Abi,
Hmm.
bugün yani bu sabah çok acayip bir şey oldu be abi.
E oğlum çatlatmasana adamı, ne oldu da?
Yiğit
E?
bana baba dedi.
Vedat iti çocuğu götürürken de dediydi ha. İlkini anlamadım. Hani kime dedi, neye dedi. Ha, sağa doğru kollarını uzattı ya.
Ya ama bu sabah bayağı gözümün içine bakarak böyle gülerek söyledi be abi. Vallahi içim bir tuhaf oldu.
Ee, nasıl gönlüne girdiysen çocuğun. Baba diyebildiği de Vedat ha. Sen bile iyi geldin çocuğa.
Sen bile?
<laughs> Şaka yaptım şaka. Öyle ya da böyle. Baba oldun ha.
Vallahi öyle oldum.
Ha bak. O dediğin şimdi oldu. Şimdi biri dese Nefes Yiğit'e buraya çekmir Mustafa'yı.
Ya sen hala orada mısın be abi?
Ömrüm boyunca çıkamam da. Neyse. Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah.
He. Ulan bu Vedat iti hala ortalarda yok ha.
Vallahi yok.
Akıllandı mı diyorsun?
İnşallah, inşallah öyledir.
İti anmışken. Aklıma geldi, adama hala borcumuz var ha. Vadesi doldu dolacak. Sen al bunu, çarp suratına.
Abi,
Fikret abinin parasından. Artık bozdurur bozdurur harcar mı? Kıvırır kıvırır. Keyfi bilir. Ulan sen bugün böyle neşeli, güzel bir gündeysen, sen nefes bacımı, Yiğit'i alsan, şöyle güzel bir yemeğe götürsen ha? Ula haydan huydan vakit kalmadı ha. Fırsat bu fırsat ha?
vallahi doğru değilsin. Olur. Ya abi, sağ ol.
Sen sağ ol koçum.
Ne oldu Tahir'cim, beni mi özledin?
Vallahi yumruğumda tutuyorsun.
Komik çocuk seni. Ama espri zeka belirtisi derler Tahir'cim, tebrik ederim.
Neredesin?
Ensende.
Sana neredesin dedim.
Aa, hemen ciddileşiyor muyuz Tahir? Evdeyim. Niye?
Bekle gelirim.
Evin yerini biliyorsun değil mi Tahir? Yani Trabzon'da kime sorarsan gösterirler. Ecelimi arıyorum demen yeterli. Nazar boncuğum. Tahir Kaleli geliyor. Onunla konuşacak önemli meselelerimiz var. Sen git odanda oyna istersen. Ha? Gel Tahir gel. Hayırdır, hangi rüzgar attı seni buraya?
Al şunu.
Ne gerek vardı Tahir'cim? Daha vadesi gelmemişti.
Bekleyemedik. Belki senin vaden daha önce dolar dedik, belli mi olur?
Ama ben bunun geleceğini beklemiştim.
Abim tahmin etmişti.
Neyi?
Yok bir şey.
Tahir. Şunu abine geri götür. Benim senden alacağım daha değerli şeyler var.
Benden alacağın ilk ve son şey buydu.
Diyorsun. Bir de ne diyorsunuz? Gün olur devran döner, bir şey döner bir şey. Neydi?
Dün gece oğlumu kurtarmak için camını çerçeveni indirmek zorunda kaldım. Bu kadar yeter herhalde. Yetmezse de ararsın. Ya da bunu da kıvırırsın. Haydi eyvallah.
Ah Tahir ah.